Nasıl bir sonuçla karşılaştın abi?
Lan oğlum beni bir dövdü anana sikeyim. Bak, bir şey söyleyeyim mi? Bak ben hep çalıyordum tamam mı? Böyle anlamıyordu, anlamıyor zannediyordum. Çünkü söylemiyordu bana amına koyayım. Ama bir gün beni bir dövdü. Hesaplamış. üç tane yüzlük vardı cebinde. üç yüz lira. Ben de yüzlüğü çaldım amına koyayım. Orospu çocuğum gece beni yataktan uyandırdı. Ananı avradını sikeyim. Bak yemin billah ediyorum gece beni yatak...
En büyük vurgun o muydu abi?
Yok yok lan çarpıyordum ya yirmi lira elli lira böyle amına koyayım alıyordum yani, anladın mı?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bak Allah çarpsın chat. Ee, Emirhan beşinci ay kutlu olsun kardeşim. Bak o geceyi size anlatayım mı? Yaşatayım mı o geceyi size?
Yaşa abi.
Baba bak hiç unutmuyorum, günlerden çarşamba.
Evet, çok merak ettim.
Okula ekeceğim. Kız arkadaşımla sinemaya gideceğim. Oradan çıkacağım Burger King'e gideceğim. yüz lirayı çektim amına koyayım böyle kılçık çeker gibi, tamam mı?
yüz lira o zaman da iyi para ha.
Lan nereden bileyim o, o zamanın parasıyla bu arada yüz lira, o zamanın yüz lirası şimdiki yüz lirayı var ya.
Bayağı iyi.
Amına koyayım Pikachu'nun Bulbasaur'ı siktiği gibi siker.
on sekize katlar.
Bin, bin lira abi.
Bak ya amına koyar yani. Ya iyi para, bin lira da değil de yani iyi para moruk.
Evet.
Burger'da ikili menü on beş liraydı o zaman.
Bak şöyle söyleyeyim sana, sinemaya gidersin iki kişi, üstüne burger'a gidersin, üstüne de bir kafede kahve içersin. Öyle bir para o yüz lira yani, anladın mı?
Aynen.
İçinde bunun tren parası, metrobüs parası falan bunların hepsi var amına koyayım.
Tabii.
İyi para. Baba çarşamba amına koyayım çektim parayı, dedim yarın dedim okul dedim <laughs> ekiyorum dedim amına koyayım. Bak o kadar da huzurluyum ki parayı da koymuşum, parayı da nereye koydum biliyor musun? Yastığın, yattığım yastığın çarşaf kılıfının içine. Ne olur ne olmaz amına yani yastığa yatıyorum, çarşaf var ya onun içine soktum parayı.
Evet.
Ne olur ne olmaz. Abi gece bir böyle artık herkes yatacak, babam da artık uyuyacak tamam mı? Yarının hayalini kuruyorum, hem sinemaya gideceğiz falan filan. Ee, hem oradan çıkacağız burger yiyeceğiz falan.
<laughs>
Bunların hepsini şey yapıyorum böyle e, kafamda kurguluyorum amına koyayım. Ay oğlum diyorum yarın on numara beş yıldız bir gün falan. Bakırköy.